Bakın kardeşlerim, dünyada böyle kötü ahlaklı yaşamak, yaymak, tembellik, fuhuş, fuhuşa yönelik hayatlar, onların içinde olmak, onları gözlemlemek, işte onlarla alışveriş yapmak, bu tarz şeyler azar azar insanları mahvediyor. Bizim milletimizde de böyle yaşayışlar. Fakat bizim milletimiz bunu bilmiyor. Şimdi en temelde, ilk basit, en kolay bir şekilde gözünüzü haramdan korumak önemli. Nerede? Toplum içinde yürürken, tamam mı? Toplum içinde yürürken işte mescide gideceksin ama gözünü haramdan koruman gerekiyor. Alışverişe gideceksin, AVM'lere gideceksin ama gözünü haramdan koruman gerekiyor. İşte dışarı her türlü alışveriş için gideceksin, işe gideceksin arabayla ama gözü haramdan koruman gerekiyor. Bak bu çok önemli. Gözünü haramdan koruyabilen mümin en dereceli mümindir. Ben iddia ediyorum bu zamanda gözünü haramdan koruyan mümin, farz namazı kılan, farz beş vakit namazı kılıp helal rızık tüketen, tamam mı? Buraya yazalım. Helal rızık tüketen, doğrulukla yaşayan, doğrulukla yaşayıp gözünü haramdan koruyan mümin aranızdakilerin en iyisidir. Ve o kişi cennete gidecektir işte. O kişiye Allah razı olacaktır. Biz bunu anlamıyoruz. Bak ya aman Allah affeder deyip kötülüğe düşüyoruz ya. Bunu yapıyoruz. Sonra işte tövbe edebileceğimizi düşünüyoruz. Veya namazı terk edenler sonra hacca gidip tövbe edebileceğini düşünüyor. En büyük yanılgı. Batarsınız. Ben söyleyeyim. Bu iş böyle olmuyormuş. Ben eskiden çocukken belki ben de böyle düşünüyordum. Ama öyle değil. 15 yıllık bir düşünme, ilim tahsilinden sonra anladım ki her bir yaptığınızın hesabı var. Her bir yaptığınız için uğraşılan bir alan var, bir saniye var, bir nefes var, bir akciğer var, bir beyin var, bir kan dolaşımı var. Onların hesabı var işte. Ve onlar her bir saniyenin hesaplandırılması gerektiğini şart koşuyor. Farz kılıyor. Allah onları hesaplandırıyor. Bu yüzden sakın yaymayın. Kötü ahlak, tembellik, ticarette işte biri gelir ötekine satarım, boş ver, müşteri kaybederim. Böyle yaymak, kötülük azar azar insanı bitiriyor. İmtihanı kaybettiriyor, kalbi bozuyor, yaratılışı bozuyor. Takvaya erişmeni bozuyor. Elde edebileceğin bir sürü şey tanımlanmış dünyada doğduktan sonra. Fakat bu ahlaksızlıklar, basit görünen ihmalkarlıklar, az bir günah da olsa devam edilen şeyler azar azar insanı ateşin böyle odunu yediği gibi yiyor, bitiriyor. Bunlar insanın iyiliğe giden yollarını önlüyor. Öyle önlüyor ki set koyuyor önüne. İnsanlar farkında bile değiller. Belki daha düzgün ahlaklı olsalar basit bir şekilde çok daha dereceli yaşayabilecekler. O fırsatlar gözlerinin önünden, ellerinin avuçlarının içinden kayıp gidiyor insanlar.